Değerli dostlar, yaşadığımız çok acı günler ve tecrübeler Gazze Savaşı'nda veya Arap-İsrail son hesaplaşmasında 4000'e yakın çocuğun, 2000'e yakın kadının ölümüne neden olan o vahşet ve katliamcı politikanın tek desteğinin Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki Batı olmadığını, bu facianın bu şekliyle devam etmesinde Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri gibi Körfez ülkelerinin de payının ve ortaklığının olduğunu artık çok iyi biliyoruz. Yaşanılanlar normal değildir. Yaşanılanlar bütün bir insanlığın önünde 21. yüzyılın gelecek yıllarını uluslararası hukuk ve istikrar açısından büyük bir soru işaretine dönüştüren garip bir durumdur. Bu çerçevede baktığınız zaman özellikle parası yüksek ve sözü geçen Arap devletlerinin ilgili sürdürdüğü politikaların, buna Ürdün ve Mısır gibi o paraya ihtiyaç duyan bölge ülkelerinin katkılarının nasıl büyük bir trajedi doğurduğunu hep beraber görüyoruz. Katliam devam ediyor. Ve o katliama karşı hiçbir yaptırım uygulayamayan, hiçbir sözü yukarıya çıkmayan, sadece ve sadece sanki son derece doğal bir çatışma yaşanıyormuş gibi kınayan bir yapıyla karşı karşıyayız. Fakat olayların perde arkalarına doğru ilerledikçe özellikle Suudi Arabistan Savunma Bakanı Halid Bin Selman'ın Washington'daki temasları çerçevesinde bu efendim Hamas'ı yok edelim, İran'ın Filistin hareketi içindeki varlığını yok edelim ama bu arada da 10.000 kadar da Gazze'li ölsün politikasının ötesinde bir yakınlaşma olduğunu da görüyoruz. Şimdi İran'ın Şii nüfusları kullanarak bir kendince Hizbullah ile Şii milislerle, Husilerle, şunla bununla bir savunma ekseni kurmuş olmasına sevimli bir gelişme olarak bakmam mümkün mü? Değil. Ben o savunma ekseninin de Orta Doğu ve Müslüman coğrafya açısından büyük kayıplara yol açan ve büyük yıkımlara yol açan bir süreç olduğuna inanıyorum. Fakat sonuç itibariyle ok yaydan çıktığı zaman en azından olaylara daha böyle hakkaniyet içinde yaklaşmanın da gerçekçiliğini izlemeye çalışıyorum. Şimdi İran, İsrail'le doğrudan bir savaşa girmeyeceğinin bütün işaretlerini veriyor. Çünkü İsrail'le doğrudan bir savaşa girmesi halinde Rusya'nın ve Çin'in Amerika'nın bu bölgeye yerleştirmiş olduğu o dev donanma ve hava gücü karşısında hareketsiz kalacağını anlamış durumda. Ha çok zorlanırsa girer mi? Girer ama çok kötü işler olur o zaman da. Çok kötü işler. Peki ne yapıyor? Tehdit gördüğü için dışarıdan sürekli bir işaret veriyor. Önce Hizbullah'la verdi. Baktı ki Beyrut, yani Lübnan üzerinden verilen işaret çok ağır bir misillemeyle karşılaştıracak ve belki de yani 30 yıldır Lübnan'ın güneyinde oluşturmuş olduğu o askeri güç büyük bir yıkımla karşılaşacak. Orayı biraz durdurdu. Nerede düğmeye bastı? Husiler'de bastı. Husiler kim? Yemen'de Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin 2015 yılında meşru olan Yemen yönetimini korumak ve kollamak amacıyla başlattığı savaşta İran tarafından desteklenen grup. Bu Husiler son dönemde Gazze'deki gelişmelere dönük olarak tabii ki Hamas'a destek veriyor. Ve mesela 10 Ekim'de Husilerin lideri, yani Hamas saldırısından 3 gün sonra Abdülmelik el-Husi bir video yayınlamış ve Gazze'deki gelişmeleri yakından izlediklerini, Gazze'ye destek için direniş ekseninin hazır olduğunu ve İsrail'i hedef alacaklarını söylemişti. 24 Ekim'de Husiler İsrail'e doğru 5 tane balistik füze ateşlediler. O balistik füzeler de biliyorsunuz İran'dan geliyor. Bu 5 balistik füzeleri bir Amerikan gemisinin, bir Amerikan savaş gemisinin düşürdüğü ifade edilmişti başta. Fakat daha sonra yapılan açıklamalar, Wall Street Journal gibi credible, güçlü yayın organlarının açıklamalarına göre İsrail'e doğru gitmekte olan balistik füzelerden birinin Suudi Arabistan tarafından düşürüldüğü ortaya çıktı. Yani 24 Ekim 2023'te İsrail'e salvosu yapılan 5 balistik füzeden birini Suudi Arabistan Patriot sistemleri, dördünü de Kızıldeniz'de bulunan USS Carney seyir füzesi kruvazörü Amerikalıların düşürmüş. Şimdi tabii bu dikkat çekici bir durum.
Ve daha sonra Suudi Arabistan hava sahasından geçmekte olan son birkaç gün içinde geçmekte olan 5 balistik füzenin tamamının da 5 balistik füzenin tamamının da İsrail'e gitmekteyken Suudi Arabistan tarafından düşürüldü. Yine çok güvenilir yayın organları ve kaynaklar tarafından açıklandı. Şimdi bu diyebilirsiniz ki arkadaş bu bunların hava sahasıdır. Bunların hava sahasına giren bir şeyi düşürmesi kadar doğal bir şey var mı? Yok. Fakat İsrail'in rahatlığı nereden diye bakınca o zaman anlıyoruz. Yani İsrail Husiler üzerinden ateşlenebilecek balistik füzelere karşı gereken önlemlerin alındığını ve İsrail'in Husiler kanadından herhangi bir tehdit algılamadığını, yani tehdit algılıyor ama yani büyük bir final yapacak bir sorun da karşılaşmayacağına inandığını açıkladı. Niye? İşte bundan. Yani Gazze'deki savaşa rağmen Jake Sullivan'a biz İsrail ile yumuşama politikasını devam ettirmekte kararlıyız mesajını veren Savunma Bakanı üzerinden Suudi Arabistan aynı zamanda İran yanlısı Husilerin İsrail'e attığı balistik füzeleri de kendisi bir Çin Seddi gibi ortadan kaldırıyor. Kaldırırsın mı kaldırmasın mı beni ilgilendirmez. Ben bu işin perde arkasındaki olaylara bakıyorum. Bu işin perde arkası bir anlaşmayı gösteriyor, bir müzakereyi gösteriyor. Bu normal değil. Bir Gazze diye bir yer var, küçücük bir yer. Çoluk çocuk katlediliyor ve kimsenin kılı kıpırdamıyor hiçbir Arap devletinin. Bu normal karşılanabilecek bir durum değil. Ve üstelik şu anda 1,5 yıldır falan 2015'te başlayan o savaşta 1,5 yıldır bir ateşkes sağlanmıştı Suudi Arabistan'la Husiler arasında. Niye? İşte Çin araya girdi biliyorsunuz. Suudi Arabistan'la İran arasındaki diplomatik yumuşamayı da başlatan Çin Halk Cumhuriyeti oldu. Hatta Çin'in araya girmesiyle geçen Eylül ayında bir Husi heyeti Riyad'a gitti ve Suudilerle kapsamlı barış görüşmesi yapmış idi. Bugünkü raporlar, bugünkü bilgiler Suudi Arabistan-Yemen sınırında Husilerle Suudi ordusu arasında büyük bir çatışmanın çıktığı ve devam ettiği yönünde.
Demek ki her şey birbirine bağlı olarak başka bir noktaya doğru savrulmuş durumda ve burada Suudi Arabistan bir karara doğru gidiyor. Belki de işte o Suudi Savunma Bakanı'nın bugün de Antony Blinken'la görüşmüş olması ve bütün Amerikan yetkilileriyle tek tek müzakerelerde bulunmasının temelinde yatan bir şey var. O da şu: Suudi Arabistan İran'la Çin'in aracılığıyla başlatmış oldukları yumuşamaya devam mı edecek? Yoksa Husiler üzerinden İran'la çatışmaya mı girecek? Şu anda İsrail'e dönük balistik füzelerin önlenmesinde almış olduğu cansiperhane tedbirler Amerikalılarla İran'a karşı bir anlaşmayı yapmakta olduklarını gösteriyor. Gazze gidiyor. Gazze çocuklar ölüyor. Keşke ölmeseler. Keşke şu devletler deseler ki arkadaş biz perde arkasında bir sürü pislik çeviriyoruz. En iyisi o Gazze'yi durdurun. Biz pisliğimizle devam edelim deseler. Hoşçakalın.